Merhaba arkadaşlar, bugün Hunger Games oynuyoruz. Ve videoya girer girmez başladı. Aynen, chestplate ben direkt kaçar. Ya neden daha çok şey çıkmaz ki? Ben gebereceğim, gideceğim herhalde. Daha yeni başladığımda öyle görünüyor. Hı. Ha, birileri ölmüş gerizekalı. Oha. Neler neler çıktı. Belki de gebermem. Yani belki. Belki de gebermem. Diamond kılıç. <laughs> İlk kez kazanacağım gibi hissediyorum. Hiç kazanmadım. Yani o saçmalık işte. Adamı gelirim. Orana. Aa, kendimi yaktım ben. Ben of durun. Gel lan. Gel lan. Sen kime artistlik yapıyorsun? Gel lan. Gel lan gerizekalı. Evet! Al gerizekalı. Sen kime artistlik yapıyordu? Chest. Gel lan. Dur seni de alacağım. Örümcek abi benim ne işime yarayacak? Gel lan. Gel lan. Dur lan kaçma. Yüzde bir canın kaldı. Dur lan, iki tane canın kaldı sadece. Onu da götüreyim işte. <laughs> Aa, sandık. Lan sandık. Ben senin. Ay ben senin sandık. Yani videoda küfür etmeyeyim. Dur lan kaçma. Neyse ben seni bu seferlik bırakıyorum. Bu seferlik ama ha. Gelecek sefere karşıma çıkarsan o... Lan küfür etmeyin lan, videodayız. <laughs> Hiç küfür eden söylemedim. Tahmin etmiştim. Elma alayım. Neyin yerine bıraksam şunu. Bayağı bir item var ya. Hop, kim vurdu? Elma öldürürsen bir ay alabilirim. Tahta kılıç.
Dur lan kaçma. Eğer seni yayına alırsam çok müthiş şeyler yaparım. Lütfen seni sadece gebertmek istiyorum. Bari yayını ver gerizekalı. Hayır. Üç tane canı kaldı, hatta dört. Üç tane canı kaldı, hatta dört. O ne biçim bir cümle oldu. Gel lan, altı canı var. Ya giderek artıyor ya, bu koşa koşa artacak. Kaçma lan. Hadi hadi hadi. Hadi biraz yemek ye ya, lütfen yemek ye. Oğlum ya. Ya bir dur korkak. Mal. Aptal. Oha ne biçim yazdı lan o. Kaçma lan, uzun zamandır koşuşuyoruz. Ben kazanayım işte. Olsun bitsin. Evet. Yayın nerede? Bana yayını ver. Ölü bitkiyi niye almış bu mal? Hepsini öldüreceğim şimdi. İlk önce korkacağım so. Daha sonra ping pong ping pong ping pong pong. Gereksizleri boşaltayım. Şu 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 şu. Şu. Şu diamond kaskı bırakmayayım. Belki birileri alır. Daha sonra deathmatch'ta karşılaşırız. Diamond kask.
Sanırım team, sanırım dead maçı burada yapacağız.
Yok yok. Yok.
Chest. Ne işime yarayacak bunlar benim? Gelme lan gelme, yapacağım daha sonra. Şa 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 yapacağım. Şöyle koyuldu mu? Tamam. Bunu zaten bakmıştık. Şşt, video video.
Oğlum.
Şşt, evet. Küfür yazmazlar umarım. Ne ki bu yazarlarsa çok kötü olur. Yani videoda olmasın lütfen. Ben gerekli bir şey olduğunu sanmıyorum be ya. Önceden dık daha sonra olduk. Tank. Hadi ateşleyelim. Orada birileri var. Dur lan gerizekalı. Bir de oku var diye mızmızlanıyordu şu anda. Karşınıza dünyanın en rezil hareketli hareketli şeyleri zor vuran okçusu. Dur ben mi öldürdüm? Yo. Lan! Hayır! Böyle ölemem! Böyle ölemem! Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Öldüğüme inanamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Geberdik geberdik, öyle bir geberdik ki hiç inanamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar. Güle güle.